Şimdi Galatasaray maçıyla alakalı tabii ki bizim için çok güzel bir akşam olacak bir kere. Çünkü Galatasaray stadı, iyi bir seyirci, şampiyonluğu oynayan bir takım, kazanmak isteyecek olan bir takım var karşımızda ve Türkiye'nin en iyi kadrosuna sahip, en iyi kadrolarından birine sahip, en iyi takımlarından bir tanesine karşı oynayacağız. Bizim tarafa geçtiğimizde de tabii ki bu maçın kazanılması takdirde ya da puanlar alınması takdirde de kendi adımıza hem moral motivasyon anlamında hem de işte son haftalardaki belki Göztepe maçı skor olarak kötü bitti ama ben oyun olarak 3 gün zamanında gelmiştim ve çok fazla bir şey anlatamadım ama ona rağmen oyuncuların bize inancıyla iyi bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum. Önüme ılımlı bakıyorum, olumlu bakıyorum. Galatasaray maçının da bizim adımıza çok değerli olduğunu, rakibimize saygı duyduğumuzu ama puan ya da puanlar almak için orada olacağımızı şimdiden kamuoyuna duyurmak istiyorum. Çünkü iyi çalışan bir takım var. İstediklerimizi yapmaya çalışan bir takım var. Galatasaray'ın zaten oyununu az çok tahmin edebiliyoruz. Daha önce de hocalık zamanında Okan Hoca'ya karşı, Galatasaray'ın başındaki Okan Hoca'ya karşı da oynamışlığım var. Yani planladığımız bir durum var. İnşallah bu planı sahaya en iyi şekilde yansıtacağız.